Titreşimler iş makinelerinin çalışmaları sırasında oluşturdukları ve yaydıkları, ayrıca çalışanların vücudu tarafından hissedilen mekanik salınım hareketleridir. Bu titreşimler bir yandan ortamda gürültüye neden olurken bir yandan da makineler üzerinde yüksek gerilim, aşınma ve yıpranma gibi istenmeyen sonuçlara neden olurlar. Titreşime maruz kalan çalışanlar yorgunluk, dikkat dağılması, sakatlıklar, iş kazaları, ortopedik rahatsızlıklar ve benzeri fiziksel ve psikolojik rahatsızlıklar duyabilir. Bu durum çalışanların performansını düşürür ve yaşam kalitesini olumsuz şekilde etkiler. İşverenler iş yerinde risk değerlendirmesi yapmak ve çalışanların maruz kaldığı mekanik titreşim düzeylerini belirlemek, gerekiyorsa ölçümler yaptırmak ve mekanik titreşime maruziyet değerlerini belirlemek zorundadır. Titreşim ölçümleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.